Aramızdan birçoğumuz farklı olmayı istemişizdir zaman zaman. Farklı olmak aklımızdan geçmiştir bazen, belki de çoğu zaman. Farklı olmaktan kastım yani farklı olunacak alanlara girmiyorum, oraları tartışmıyorum. Söz konusu biliyorsunuz bir insan bir hayali, bir hedefi gerçekleştirmek için önünde herhangi bir iş var, bir konu var. Hani onun üstesinden nasıl gelinir yolunda, konusunda acaba ben bunu nasıl farklı yapabilirim ve bu konuda diğerlerden nasıl daha farklı bir şey ortaya koyabilirim, nasıl farklı elde edebilirim demekten bahsediyorum. Yani bir sunum gerçekleştireceksiniz, bunu nasıl farklı hale getirebilirsiniz? Farklılığınızı nasıl ortaya koyabilirsiniz? Bu anlamda nasıl farklı biri olabilirsiniz? Zaman zaman çoğumuz düşünmüşüzdür, aklımıza gelmiştir. Ve en güzel bu anlamda farklı olacaksak en güzel farklılık şudur. Denerim, olursa olur, olmazsa olmaz. Öğrenmiş olurum en azından demek zaten sizi milyonlarca insan arasından farklı bir konuma getirir. Sadece bu cümleyi söyleyerek farklılığınızı zaten belirlemişsinizdir. Çünkü diğerleri, diğer kesim olursa olur, tamam, olmazsa bitti benim için her şey burada sondu demek birçok insanın aklından geçen, hatta yaptıkları şey ama denerim, olmazsa sorun değil, yine denerim, öğrenmiş olurum nasıl olmadığını, nasıl yapılacağını, olursa da olur zaten, en azından denerim demek zaten sizi farklı kılar. Biz bunu hayatımızın birçoğunda kullanıyoruz. Her yerinde kullanıyoruz. Gün içerisinde günlük hayatımızda kullanıyoruz. Mesela hani deriz ya birbirimize, ya abi bir gidelim. Bir gidelim, eğer oradaysa, hani evdeyse mesela konuşuruz. Evde değilse tekrar geri geliriz. Yapacak bir şey yok. Gidelim, eğer orada bakkalda varsa alırız. Yoksa bakkalda başka bir şey buluruz deriz mesela. Veya ya bir gidelim bir bakalım. Petrol var mı? Varsa işte soralım. En azından yoksa da ipucu alırız. En azından gidelim bir deneyelim yani. Denemeden bir şey öğrenemeyiz deriz. Biz bunu günlük hayatta ister köylü olsun, ister şehirli olsun, ister bir esnaf olsun, bir üniversite öğretim görevlisi olsun, öğrenci olun, ya kim olursanız olun. Biz bunu günlük hayatta birçok kez kullanıyoruz. Bir gidelim. Ya bulursak buluruz, bulmazsak geri geliriz. Belki oradan birilerine sorarız. Bir varalım, bulabilirsek alırız. Bulamazsak başka çareye bakarız, başka çözüme bakarız. Biz bunu çok kullanıyoruz. Ama bunu günlük hayatta kullanıyoruz da aslında biz bu cümleye çok da yabancı değiliz. Ama neden bunu bir derse, bir konuya, bir soruya karşı kullanmıyoruz? Ya bir bakalım, bir çalışalım, o konuyu bir öğrenmeye çalışalım. Hani olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok Demiyoruz mesela. Bir derse karşı, bir programa, bir plana karşı, bir soruya, bir konuya karşı, denemeye karşı. Yani bu cümleyi aslında biz hayatımızda birçok yerde kullanırken biz bu cümleyi ders esnasında hayallerimiz, hedeflerimiz konusunda kullanmıyoruz mesela. Çok ilginç değil mi? Ben bu cümleyi kullanmıyorum diyen arkadaşım yanılıyordur. Şöyle bir hatırlasa hayatının birçok yerinde kullandığını hatırlar. Ve ben de burada şunu söylemek istiyorum. Bu kadar çok bu cümle bizim hayatımıza girmişken neden hayalimiz için, hedefimiz için, dersler için biz bu cümleyi çok uzakmış gibi görüyoruz? Hatta deriz mesela birine teklif etmek için işte yani arkadaşlık teklif etmek için abi bir teklif edeyim, kabul ederse eder, etmezse yapacak bir şey yok ama en azından denedim lan ben falan denir yani. Lise zamanlarınızı işte hatırlayın. Yani olmaması bir başarısızlık mı? Evet, bir başarısızlık diyelim hadi. Kimileri için başarısızlık, kimileri için değil. Kimileri için bu bir başarısızlık son oluyor hayatlarının ya da yolun sonu. Kimileri için hayır, bir sonrakini daha iyi yapabilirim gibi oluyor. Bakın farklılık işte. Kimileri için bu bir ders oluyor, bundan bir şey çıkartıyor. Birileri benden bu kadar, bu saatten sonra benden bir şey olmazlara götürüyor. Kimileri şöyle bakıyor. Demek daha farklı, daha fedakar olabilmem lazım. Daha özverili yapmam lazım. Veya daha iyi üstünde durmam lazım. Daha çok zaman ayırmam lazımlara götürüyor. Kimileri de bunu, bu başarısızlığı demek ben yapamayacağım, hani bu benlik bir şey değil deyip orada kestirip atabiliyor. Notlar bizi yükseltmez arkadaşlar. Diplomalar da bizi yükseltmez. Yani dışarıdan gelen bir şey bizi yükseltmez, büyütmez de. Büyümenin ve yükselmenin gerçekleşmesi ancak içeriden olması gereken bir şey. Bu da farklı bakmak, farklı tutmak, farklı görmek. Farklı olmak derken bunu bir espri konusu olsun diye söylemiyorum. Yani farklı olunacak alanları tartışmıyorum. Konumuz malum. Bir insan hayalleri ve hedefleri konusunda bu yolda nasıl farklılığını ortaya koyabilir? Farklılık, yani farklı bakmak, farklı görmek, farklı gitmek, farklı gelmek, farklı oturmak, farklı düşünebilmekten bahsediyorum. Hani farklılıktan bahsederken geri dönüşü olmayan hatalara bulaşın, her şeyi mahvedin, bundan da bahsetmiyorum. Farklı olacağım derken her şeyi berbat etmekten bahsetmiyorum. Hani birileri ezber yapar, sen mantığına bakarsın. Birileri yatar, sen ayakta kalırsın. Birileri çok da üstünde durmaz mesela. Sen daha çok üstüne gider, daha çok zaman ayırırsın. Bunlardan bahsediyorum. Veya bu gibi birçok şeyden. Hani bunu çeşitlendirebiliriz. Farklılıktan. Farklı bakmak, farklı tarzda bir şey farkındasınız. Farklı yapmak istiyorsunuz. Farklı düşünüyorsunuz. Farklısınız. Karakteriniz, yapınız, kişiliğiniz farklı. Sizde farklı bir yetenek var. Dolayısıyla farklıydınız, farklı gördünüz, farklı yaptınız. Bu kadar. Bir şeyi çok çabuk, kısa yoldan kolay kolay elde etmekten bahsetmiyorum. Çünkü biz biliyoruz ki Güzel şeyler kolaylıkla gelmez. Mutlaka bunun bir bedeli, bir cefası mutlaka vardır. Yani hava güneşliyken gerçek potansiyelini ortaya çıkartamaz bir insan. Karşıdan bir bakkaldan bir ekmek alıp geldiğinizde bir potansiyelinizi ortaya çıkartamazsınız. Mutlaka orada sizi zorlayan bir engel, bir çukur, hani bir hava şartları, soğuk, yağmur bir şey olması lazım. Mesafe bu kadardır ama burada bile yolun dümdüz olması sizin potansiyelinizin ortaya çıkacağını göstermez. Mutlaka bir engel, bir zorluk, bir sabır gerektiren bir şey mutlaka sizi zorlamalı. İşte o zaman ortaya çıkar. Bir tohumun bile patlaması, çatlaması için, altının bile, kömürün bile elmas olabilmesi için, yani bunu örneklendirebiliriz. Bir şeylerin gerçek potansiyelini ortaya çıkartabilmesi için onu dürten, zorlayan, iten bir şeylerin olması lazım. Bunu en iyi yaşayanlar bilir aslında. Mevcut durum ve şartlar yolundayken ortaya bir şeyler çıkarmak kolay ama mevcut durum ve şartlar sizi zorluyorken, dürtüyorken, rahatsız ediyorken işte o esnada yolunda gitmeyen şartlar esnasında ortaya bir şeyler çıkartabilmek, bir ürün çıkartabilmek daha değerlidir. Sınırları zorlayabilirsin, bahanelerin nefesini kesebilirsin, farklı yapabilirsin bir şeyleri, farklı sunabilirsin. Çok iyi eğitim almamışsındır ama farklı öğrenmişsindir. Çok iyi eğitim almamışsındır ama farklı bakmışsındır, farklı görmüşsündür. Daha iyi sonuçlara ulaşabilmek için daha iyi seçimler elde etmek lazım. Daha iyi seçimleri tercih etmek lazım. Sınırları zorlayabilirsiniz. Bu anlamda farklılığınızı ortaya koyabilirsiniz. Yine söylüyorum, bunu bir espri konusu olarak değil, illa farklı olacağım diye her şeyi allak bullak yapmanızdan da bahsetmiyorum. Şartları, mekanın, zamanın yolunda gitmesi benim gerçek potansiyelimi ortaya çıkarmaz. Önemli olan zor zamanlarda kendimi bulabilmem, kendimi keşfedebilmem ve o konuyu gerçekleştirebilmem. O da tam da içinde bulunduğumuz zamanlar aslında arkadaşlar. Sahip olmadıklarımız için isyan etmektense sahip olduklarımız için şükretmekten bahsediyorum. Çünkü isyan etmek, şikayet etmek bir güçsüzlüktür, bir bahanedir. En güzel bahane isyan etmektir, şikayet etmektir. Yani bir şey yapamıyorsun, hemen isyan et. Akla hemen bu geliyor. Bu bahaneci duruma düşmemenizi diliyorum. Ve bugün kim olduğunuza değil de kim olmak istediğinize, ne yapmak istediğinize odaklanmak bir insanlık ilkesidir, bir insanlık gereğidir. İnşallah bu gereği yerine getiririz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.